Merhaba yolcu, ben Rahotep. Yüzyıllar önce bu taşların arasında yürüyordum. Şimdi ise seninle birlikte yeniden yürüyeceğim. Bugün seni özel bir tura davet ediyorum. Piramitlerin gizemli koridorlarında sırlarla dolu bir yolculuğa çıkacağız. Neden yapıldılar, nasıl inşa edildiler ve en önemlisi, içlerinde ne saklıyorlar? Bu sadece bir gezi değil. Bu, geçmişle kuracağın bir bağ. Hazırsan, piramitlerin kalbine iniyoruz. Benimle piramit turuna çıkmak ister misin? Bu taşlar sadece mimari değil. Her biri birer zaman kapsülü. Binlerce yıldır sessizliğe gömülmüş bir hafıza. Şimdi onların içine giriyoruz. Loş ışık, serin taş duvarlar. Burada yankılanan tek şey geçmişin sesi. Bu dev figürler tanrılara adandı. Görkemli ve sessizler. Ama hala izliyorlar. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Kim otururdu bu tahtlara? Kim hükmederdi karanlık koridorlara? Cevaplar hala duvarlarda gizli. Bazıları altın aradı, bazıları ölümsüzlük. Ama asıl hazine bu taşların bize fısıldadığı bilgelikti. Burası sırlarla örülü bir labirent, yolunu kaybedebilirsin. Ama ben buradayım, rehberin olarak. Şimdi her şey başladığı yere dönüyor. Güneş batarken tarihle yüzleşiyoruz. Bu sadece bir tur değil. Bu, zamana bırakılan bir selam.